Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Ar-Rahmanir-Rahim, Ar-Rahman dünyada kafir olsun, mümin olsun, Budist olsun, yani müşrik olsun, bütün insanlara rızkını verendir Ar-Rahman. Bu dünyada ha, ister kafir olsun, Müslüman olsun, Yahudi, putperest, önemli değil. Herkese rızkını veren Allah'tır. Neden? Çünkü Yüce Rabbim Subhanahu ve Teala Rabbul Alemin. Leyse Rabbul Muslimin. Alemlerin Rabbidir Allah Tebareke ve Teala. Sadece Müslümanın Rabbi değil. Bu Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman. Ar-Rahim sadece müminlere has olan cennette tecelli edecektir ahiret gününde. Hani Allah diyor ya وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Allahu Ekber. Müminlere merhametlidir. Kıyamet gününde kafirlere merhamet göstermeyecektir Allah Tebareke ve Teala. Çünkü dünyada Yüce Allah'ı tazim etmediler, ona ibadet etmediler, ona ortak koştular. Allah da orada onların yüzlerine bakmayacak. Dargın kalacak, onlarla konuşmayacak. La yukellimuhullah ve la yanzuru ileyhim ve lehum azabun elim. Allahu Ekber. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap onlara hazırlamış Allah Tebareke ve Teala. Abilerim, bunlar masal değildir. Bunlar Allah tarafından gönderilmiş bir rapordur, bir delildir, bir burhandır bunlar. Ben bir yerde bunu anlatıyorum. Hocam diyor, öyle anlatıyorsun ki cennet cehennemi. Sanki gitmişsin, gelmişsin. Ya dedim, sen nasıl böyle konuşursun? Sen Müslüman oğlu Müslümansın, sen nasıl böyle dersin? Evet diyor, sen gittin mi geldin mi? Ya senin Rabbin ya. Seni yoktan var eden Allah'ın ya. Günde beş kere farz namazlarında ilk rekatta İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsun. Ya Rabbi sana kulluk eder ve senden yardım dileriz ki namaz kılıyorsan. Sen nasıl böyle ya? Sen nasıl böyle düşünürsün? Neden böyle düşünüyor biliyor musunuz? Bu, bu arkadaşımız ateist insanlarla oturup kalkmaya başladı. Allahu Ekber. Bu hale düştü. Bu adamın annesi Müslüman, babası Müslüman. Ama oturduğu, gezdiği, dolaştığı insanlar ateistler. Ateist. Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ala dini halil diyor. Kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Allahu Ekber. Evet.
Cennet cehennemi anlatıyoruz ya. Müslüman oğlu Müslüman, annesi Müslüman, babası Müslüman. Hacca gitmişler. Daha önce bu, bu kişi Arabistan'daydı. Ümre'ye gitmiş. Ama en son burada okudu, üniversiteyi bitirdi. Takıldığı insanlar ateist grubu. Hocam gittin mi geldin mi? Yarın seni zıplatırlar orada melekler. İnanma bakalım. İnanma bakalım. La ilahe illallah. Kardeşlerim, gelişimiz dünyaya sorulmadığı gibi vallahi gidişimiz de, dirilişimiz de bizlere sorulmayacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Ondan dolayı Allah diyor ya, فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereye Allah diyor. Başka ayette مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl düşünüyorsunuz? Neden Yüce Rabbinize kulluk etmiyorsunuz? Niçin? Allah Tebareke ve Teala söylüyor. Abilerim, İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah Subhanahu ve Teala asla vaadinden asla ve asla dönmez.